Buyurun lütfen.
Tamam mı?
İstanbul'un en kıymetli doğa miraslarından birisi olan Belgrad Ormanı için bir aradayız. Belgrad Ormanı İstanbul'un nefesidir. Şehrimizin ekosistemi, su kaynakları ve biyolojik çeşitliliği için Belgrad Ormanı hayati bir öneme sahiptir. Bu orman sadece ağaçlardan ibaret değildir. İstanbulluların huzur bulduğu, doğayla kucaklaştığı ve gelecek nesillere miras bırakmamız gereken bir yaşam alanıdır. Belgrad Ormanı sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en önemli doğal miraslarından bir tanesidir. Hepimizin bildiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen bu eşsiz ormanlık alan bir şafak operasyonuyla İBB'nin elinden alındı ve şimdi burayı milli parklar statüsüne geçirmek istiyorlar. Bu süreçte halkın iradesi ve yerel yönetimlerin söz hakkı hiçe sayılmıştır. Milli parklar statüsüne alınma girişiminin arkasındaki niyetin bu alanları korumak değil, imara açma riski taşıdığına dair endişeler toplumda derin bir rahatsızlık yaratmaktadır. Belgrad ormanları için endişeliyiz. Belgrad Ormanı'nın muhafaza ormanı statüsünden milli parklar statüsüne geçirilme çabasından dolayı endişeliyiz. Belgrad Ormanı İstanbul'un akciğerleridir ve İstanbul'un muhafızları tarafından korunmalıdır. Belgrad Ormanı Büyükşehir Belediyesi'ne yeniden devredilmelidir. Unutulmamalıdır ki doğaya yapılan her müdahale insanlığa yapılmış bir müdahaledir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak doğayı ve çevreyi koruma mücadelemizde sonuna kadar kararlıyız. Halkımızla birlikte bu sürecin takipçisi olacağız. Bu mücadelemiz sadece Belgrad Ormanı için değil, doğaya, çevreye ve gelecek nesillere olan borcumuzdur. Her ağacın, her kuşun, her damla suyun hesabını sormaya ve savunmaya devam edeceğiz. İstanbul'un geleceğini koruma görevimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Buradan bir kez daha yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Belgrad Ormanı İstanbullularındır. Bu ormanlar İstanbul'a nefes veren binlerce yıllık bir mirastır. Bu mirası koruyacağız. Bu mirasa hiç kimsenin dokunmasına izin vermeyeceğiz diyorum.